E, oyunla ilgili e, öncelikle oyuncularıma teşekkür ediyorum. Yani 70 dakikanın üzerinde falan 10 kişi oynadık. Çok zor bir oyun oldu. E, Tabi bir derbi maçta bu kadar uzun süre 10 kişi oynamak kolay değil. Çok mücadele etti çocuklar, koştular. Onun için oyuncularımı kutluyorum bugün itibariyle. E, oyuna baktığımız zaman ilk 5-10 beş, ilk beş dakika e, rakip e, iç saha avantajıyla baskı yapmaya çalıştı bize. Birinci ve bir İkinci ve altıncı dakikalarda iki tane sarı kart çıktı hakem arkadaştan. Oyuncuların mücadele gücünü e, maalesef kaybettik. Korkudan oyuncular ikili mücadeleye girememeye başladılar iki tane oyuncumuz. Devamında gol geldi bizim tarafımızdan. Bir gol daha geldi. 2-1 oldu. Üçüncü gol geldi. Oyunun devamı bizim tarafımızdan kolay gibi görünüyordu. E, çok rahat bir e, maç olacak gibi duruyordu bizim için ki. Orada da var devreye girdi maalesef. Bilal'in pozisyonu çok tartışılır. Şiddet yok. Baskı yok. Hiçbir şey yok. Sadece ayak orada. Çok ağır bir karardı bence. Onu söyleyeyim. Ondan sonra rakip doğal olarak 11-10 çok baskı yaptı bize. Bunun neticesinde savunmak durumunda kaldık. İkinci yarı iki tane %100 pozisyonumuz var. Üç 2 iken dördü bulabilirdik. Üç 1 iken 4-1'i bulabilirdik. İki tane %100 pozisyonumuz var. Onları da maalesef sonuçlandıramadık. Ve 3 ee, 3 üç bir skorla ayrılıyoruz. Bence bizim için bir puan e, alınmış bir puan. Bu senaryonun karşısında çok normal gibi duruyor. E, maalesef maçtan çok bize bir tiyatro oyunu gibi geldi bu. Hakem arkadaşların ve vardaki arkadaşların tutumları, verilen kararlar, verilen kartlar e, tam bir faciaydı bizim tarafımızdan bakıldığı zaman. O yüzden yani üzülmüyoruz, bir puana seviniyoruz. Ne yapmamız gerekiyordu? Şimdi şöyle söyleyeyim, e, Trabzon Deplasmanı Ligi'nin en zor deplasmanlarından bir tanesi. Çok ciddi bir taraftar kitlesi önünde oynadık. E, oyuncular da bana göre iki taraf, onlar da çok iyi mücadele ettiler. Biz de iyi mücadele ettik. Onlarda bir sorun yok. Ama e, 70 dakikanın üzerinde 10 kişi olduk. Bu kolay değil. Yani bizim kulübe, kulübeye baktığınızda biz ofansif hatta kulübede oyuncu değiştirecek durumumuz da yok bizim. Biz sadece savunma ve merkez orta saha oyuncularıyla kulübede e, bekliyoruz şu anda. Yani hamle yapacak şansımız da çok sınırlı bizim. Yaptığımız hamlelerde gördüğünüz gibi hep savunmaya yönelik hamlelerde oyunun devamında. Bu tabii kolay bir durum değil ama e, özellikle hakem ve vardaki arkadaşların e, 3-1'den sonra dengeyi kurmak için birele verdiği kırmızı kart maalesef e, Türk futbolunun acı bir gerçeğiydi. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani bir maç ancak bu şekilde dengeye getirilebilir. Biz ben kendi açımdan konuşuyorum. E, yanlış anlaşılmasın. Yani biz Beşiktaş tarafını konuşuyoruz. Bizim için e, çok sağlıksız bir e, karardı. Ondan sonra verilen kararlar da, verilen fauller, yan toplar, rakip zaten 11-10'da e, biz normal olarak savunuyoruz doğal olarak. Savunacağız 11-10'da e, alanı daraltıp Klasik. Savunuyoruz. Bu çok normal futbolda. Ama e, verilen kartta bir o kadar yani Beşiktaş camiasına yapılmış. Çok büyük bir ayıptı yani onu söyleyeyim. Yani Böyle maçlarda e, belki e, zayıf takımlara karşı 11-10'u koruyabilirsiniz ama e, eşit maçlarda derbi bir müsabakalarında 11-10 e, diğer tarafı çok zayıflatır. E, bizim de savunma yapmamız normal ama 10 kişiyken 2 tane de %100 pozisyonumuz olduğu da unutulmamalı. Onu da unutmamak lazım. Yani 3-2 iken David e, Temi'ye verse 4-2 olacak ve oyun bitecekti. Onları sonuçlandıramadık. Bu da üzücü tarafıydı ama ben oyunu e, çok yorumlamak istemiyorum. Oyuncular çok mücadele ettiler, çok iyiydiler ama bana göre biraz bu akşamki maç tiyatro oyunuydu yani. geçen hafta e, bizim Gaziantep maçının ikinci yarısı tam 19 dakika oynanmış. Size o zaman böyle bir bilgi vereyim ben. 19 dakika oynanmış ikinci yarısı. Yani hep Türk futbolunun gelişiminden bahsediyorlar. 19 dakika oynanmış Trabzon şey maçının geçen hafta. Her yatan 5 dakikada tedavi oluyor. 5 dakikada oyuncu değişiyor. Yaklaşık 15-20 dakikalık süre götürdüler maçtan. Total 19 dakika oynanmış maç. Ya bugünkü maç bana göre güzel maçtı. Oyuncular mücadele ettiler. Oyuncular çok çaba sarf ettiler. İki taraf Trabzonspor geriden gelip oyunu çevirmek için çok çaba sarf etti. Bizim oyuncular mücadele ettiler. Sağ içiyle herhangi bir sorunumuz yok. Oyuncular gayet yentilmence, yani, dosya çok güzel mücadele ettiler. Ama e, maalesef hakem arkadaşlar devreye girdi orada da. Yani oyun e, doğallığının dışına çıktı oyun. En önemli tarafı bizim tarafımızdan bu. Yani 11-11 oynansaydı ne olurdu acaba? O bölümü de düşünmek lazım biraz. O yüzden oyunun doğal akışında oynandığını düşünmüyorum ben. Özellikle sahadaki arkadaşlar ve bardaki arkadaşlar maçın değişmesinde çok büyük rol oynadılar bu akşam. Onu söyleyebilirim. Bu net bizim tarafımızdan. Son bir soru var Buyurun. Evet. Evet iyi oynuyor. Ben son maçları takip ediyorum. Çok da başarılı. Trabzonspor'a ciddi bir katkı veriyor. Şöyle yorumlayabiliriz. Yani bir oyuncu bir yerde başarılı olamıyorsa diğer yerde başarılı olmayacak diye bir durum söz konusu değil. Bazen kan değişikliği, enerji değişikliği çok faydalıdır. Bunun da Muçi'ye çok fayda sağladığını düşünüyorum. Trabzonspor'da iyi işler yapıyor. Takımına katkı sağlıyor. İyi mücadele ediyor kendisini tebrik ediyorum bu konuyla ilgili ama bizim açımızdan e, Muç ile ilgili herhangi bir tasarrufumuz bizim yok. Biz bizim kadromuzda düşünmediğimiz bir oyuncu. E, onu söyleyeyim. Demek ki bizde yeterli performansı verememiş ama Trabzonspor'da bu performansı vermiş. Hem kendisini tebrik ediyorum oynadığı oyundan dolayı. Ama daha çok bu geceki müsabakaya dönersek biz bir puanı kurtardığımızda seviniyoruz. Eee hakemi maçı analiz ettiğimiz zaman bizim için bir puan sevindirici bu akşam. İyi akşamlar. En hocam öne geçtiğiniz maçlarda 14 puan kaybettiniz ve son iki derbide de En son hatırlamıyorum. Öne geçtiğiniz maçlarda 14 puan kaybettiniz ve son iki derbide 10 şampiyonluktan sonra çok reaksiyon gösterememek ne yapmamız gerekiyordu? Yoksa, e, Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Trabzon Deplasmanı Ligi'nin en zor deplasmanlarından bir tanesi. Çok ciddi bir taraftar kitlesi önünde oynadık. E, oyuncular da bana göre iki taraf. Onlar da çok iyi mücadele ettiler. Biz de iyi mücadele ettik. Onlarda bir sorun yok. Ama e, 70 dakikanın üzerinde 10 kişi olmadık. Bu kolay değil. Yani bizim kulübe, kulübeye baktığınızda biz ofansif hatta kulübede oyuncu değiştirecek durumumuz da yok bizim. Biz sadece savunma ve merkez orta saha oyuncularıyla kulübede e, bekliyoruz şu anda. Yani hamle yapacak şansımız da çok sınırlı bizim. Yaptığımız hamlelerde gördüğünüz gibi hep savunmaya yönelik hamlelerde oyunun devamında. Bu tabii kolay bir durum değil ama e, özellikle hakem ve vardaki arkadaşların üç e, 3-1'den sonra Dengeyi kurmak için birele verdiği kırmızı kart maalesef e, Türk futbolunun acı bir gerçeğiydi. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani bir maç ancak bu şekilde dengeye getirilebilir. Biz ben kendi açımdan konuşuyorum. Ee, yanlış anlaşılmasın yani biz Beşiktaş tarafını konuşuyoruz. Bizim için e, çok sağlıksız bir e, karardı. Ondan sonra verilen kararlar da verilen fouliler, yan toplar, rakip zaten 11 10da e, biz normal olarak savunuyoruz doğal olarak savunacağız 11 10da e, alanı daraltıp. Klasik savunuyoruz. Bu çok normal futbolda. Ama e, verilen kartta bir o kadar yani Beşiktaş camiasına yapılmış çok büyük bir ayıptı yani onu söyleyeyim. Yani böyle maçlarda e, belki e, zayıf takımlara karşı 11-10'u koruyabilirsiniz ama e, eşit maçlarda diğer bir müsabakalarında 11-10 e, diğer tarafı çok zayıflatır. E, bizim de savunma yapmamız normal ama 10 kişiyken iki tane de %100 pozisyonumuz olduğu da unutulmamalı. Onu da unutmamak lazım. Yani 3-2 iken David e, Temi'ye verse 4-2 olacak ve oyun bitecekti. Onları sonuçlandıramadık. Bu da üzücü tarafıydı ama ben oyunu e, çok yorumlamak istemiyorum. Oyuncular çok mücadele ettiler, çok iyiydiler ama bana göre biraz bu akşamki maç tiyatro oyunuydu yani.